Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim Allah Resulü Aleyhisselam'ı bizlere sıradan bir insan olarak tanıtıyor. Bizim gibi yemek yiyen, çarşı pazar dolaşan, acıkan, susayan, bazen yanlış yapan, hata eden, evlenen, çoluk çocuk sahibi olan bizim gibi bir insan olarak tanıtıyor. Ne var ki Allah Resulü'nün ilk muhatapları Mekkeli müşrikler ve ondan sonraki Müslümanlar Kur'an'ın tanıttığı sıradan bir insan olan Muhammed Aleyhisselam'ı kabullenmekte zorlanmaya devam ediyorlar. Şöyle ayetler ışığında bu meseleye bir giriş yapalım. Furkan Suresi 7. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Dediler ki Resulullah'ın ilk muhatapları Mekkeli müşrikler. Bu nasıl bir peygamber? Yemek yiyor, çarşı pazar dolaşıyor. Ona bir melek indirilmeli veya kendisiyle birlikte o melek de uyarıcılık görevi yapmalı değil miydi? Mü'minun Suresi 33 ve 34. ayet-i kerimelerde yine şöyle diyorlar. Bu elçinin kavminden olup da inkara sapan, ahirete ulaşmayı yalan sayan, dünya hayatında kendilerine refah verdiğimiz hatırlı kişiler, önde gelen insanlar, eşraf, halka şöyle dediler. Bu da olsa olsa sizin gibi sıradan bir insandır. Sizin yediğinizden yemekte, içtiğinizden içmektedir. Sizin gibi sıradan bir insana uyacak olursanız o zaman herhalde kaybedenlerden olursunuz. Gerek geçmiş peygamberlerin gerekse Muhammed Aleyhisselam'ın ilk muhatapları bir insanın peygamber olmasını kabullenmeyerek melek peygamber beklentisi içerisine girdiler. Bir başka itiraz noktaları ise peygamberin sıradan bir insan olmasıydı. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı Mekke toplumu ve geçmişteki kavimlerin sıradan bir insan diye küçümseyerek melek peygamber beklentilerinin arkasında Allahu alem şöyle bir kurnazlık yatıyor olabilir. Peygamberin sıradan bir insan olması, herkes gibi yaşaması, yemesi, içmesi, evlenmesi, hata etmesi, kendisine uyulabilecek, örnek alınabilecek model insan olmasını zorunlu kılar. Çünkü Kur'an bize bir nebiyi, bir Resulü örnek olarak gösterdiğinde onun bizim gibi, bizim mislimizden olması gerekir ki onu örnek alabilelim. Eğer Allahü Teala uçabilen melek göndermiş olsaydı, melek peygamber göndermiş olsaydı bu sefer şöyle itiraz edebilirlerdi. Ey Allah'ım, biz insanız, sen bize melek peygamber gönderdin. Bu uçuyor, kaçıyor, duvarların arkasını görüyor, kalbimizden geçenleri okuyor. Biz bunu nasıl örnek alalım diyebilirlerdi. Oysa Allah bizi bizden iyi tanıdığı için böyle bir itirazın önüne geçmek için göndermiş olduğu Resul ve Nebileri bizim mislimizden, bizim gibi sıradan bir insan olarak gönderdi. Meselenin biz Müslümanlara bakan yönü ise şurasıdır. Geçmişte ve günümüzde bazı Müslümanlar Kur'an'ın o kadar ayetine rağmen Muhammed Aleyhisselam'ın sıradan bir insan olmasını kabullenmekte zorlanmakta devam ediyorlar. Adeta onu melekleştirme, yüceltme ve insanüstü bir takım niteliklerle onu överek örnek ve rol model olmasının önüne geçmektedirler. Bu geçmişte Hazreti İsa'ya da yapıldı. Şöyle görelim. Mel Mesih ibn Meryem'e illa Rasul. Meryem oğlu Mesih sadece bir elçidir. Bu ibare Kur'an'da Muhammed Aleyhisselam için de geçer. Ve ma Muhammedun illa Rasul. Muhammed sadece sizin gibi bir elçidir. Muhammed sadece bir elçidir. Devam edelim. Meryem oğlu Mesih sadece bir elçidir. Ondan önce de elçiler gelip geçmiştir. Onun annesi dürüst ve inançlı bir kadındır. İkisi de yiyip içen birer insandı. Bak ayetleri onlara nasıl açıklıyoruz. Allah ayetleri açıklıyor ama bu açıklamalara rağmen insanlar ne yapıyorlar? Sonra bak insanlar nasıl saptırılıyorlar. Üstelik Allah Resulü gelecekte olması muhtemel bir tehlikeyi öngörerek yasaklamasına rağmen insanlar Muhammed Aleyhisselam'ı sıradan bir insan olmasını kabullenmeyerek onu yüceltmekte ve insanlıktan çıkararak, yüceltmek suretiyle insanlıktan çıkararak örnek alınmasının, rol model olmasının önüne geçmektedirler. Bakınız Resulullah bizleri nasıl uyarmış? Hristiyanların Meryem oğlu İsa'ya yaptıkları gibi beni batıl ve aşılı surette methettikleri şekilde övmeyin. Ben ancak Allah'ın kuluyum. Bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Cenab-ı Hak gerek sen de bizim gibi bir insansın diye aşağılayan Mekkeli müşriklere, gerekse peygamber sıradan bir insan olamaz iddiasıyla aşırı övgü, yüceltme ve methiyelerde bulunan Müslümanlara Allah Resulü'nün böyle demesini emretmiştir. Bazen Kur'an'ın bir mesajı şiirlerde ve ilahi sözlerinde veya dini kitaplarımızda yer alan ifadelerin önüne ifadeler bazen Kur'an'ın mesajın önüne geçmektedir. Şöyle bir örnek vermek gerekirse, Kur'an Muhammed Aleyhisselam'ı sıradan bir insan, sizin gibi yiyen içen birisi olarak tanıtır. Ancak bir şiirin iki dizesi, bakınız Kur'an'ın bu mesajını nasıl alt üst eder, tersine çevirir. Muhammed beşer, la kel beşer, bel huve yakutun beynel hacer. Ne dedi? Muhammed bir insandır ancak sıradan bir insan değildir. O taşlar içerisinde yakut gibidir. Ama mübarek adam, Kur'an sıradan bir insan dedi Muhammed Aleyhisselam için. Sen sus, Kur'an'ı anlamak sana mı düştü?
Alimler varken, evliyalar varken Kur'an'ı anlamak sana mı düştü diye hemen itirazlar yükselir. Sanki Kur'an'da sıradan bir insan olarak tanıtılan Muhammed Aleyhisselam'a o sıradan bir insandı deyince biz onu tahkir ediyor veya küçük görüyormuşçasına böyle itirazlar yükselir. Sen sus, Kur'an'ı anlamak sana mı düştü? 1400 yıldır alimler, evliyalar anlamadılar, yanlış anladılar da sen mi anladın şeklinde itirazlar yükselir. Tamam, Muhammed'i sıradan bir insan olarak görmeyip onu yüceltip taşlar içerisinde yakut haline getirmekle ne yapmış oldun? Onu örnek alınabilecek rol model olarak görülebilme pozisyonundan dışarıya çıkarmış oldun. Ona zulmetmiş oldun. Yüceltmek suretiyle Muhammed Aleyhisselam'ı insanlıktan çıkardın, örnek alınamaz bir konuma getirdin. Bundan sonra şöyle muhabbet başlar. Biz kim, o mübarek kim? Biz onu nasıl örnek alalım? Biz onun gibi olamayız. Peki biz ne oluruz? Biz işte alimlerin, evliyaların eteğinden yapışalım. Ahirette onların şefaatine, mededine, yardımına layık olmaya çalışalım. Dolayısıyla biz peygamberi nasıl örnek alalım ki o mübarek taşlar içerisinde yakut gibiydi. Bize sadece bugün bir takım mübarek zatlar bulup, Efendi Hazretleri bulup onun eteğini yalamak suretiyle ahirette onun şefaatine layık olabilmek düşer bize şeklinde bu sohbet devam eder. Ancak son bir ayet-i kerimeyle Allahu Teala'nın bizlere hitabını hatırlatmak istiyorum. Dedi ki Allahu Teala, Gul innema ene beşerun mislüküm. Onlara de ki ey peygamberim, ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Sadece şu farkım var. Şu var ki bana ilahınızın sadece bir ilah olduğu vahyolunuyor. Artık her kim Rabbine kavuşmayı bekliyorsa dünya ve ahirette yararlı bir iş yapsın ve Rabbine kullukta hiçbir şeyi ortak koşmasın. Bakınız, İsa Aleyhisselam'ı yüceltmek suretiyle insanlıktan çıkarıp ilah pozisyonuna getirdiler. Bari siz yapmayın dercesine kim Allah'a kavuşmayı bekliyorsa, umuyorsa dünyada ve ahirette yararlı bir iş yapsın. Birisinin eteğini, elini yalamak yerine ahirette, dünya ve ahirete yönelik yararlı bir iş yapsın ve Rabbine kullukta hiçbir şeyi ortak koşmasın dedi Allahu Teala. Cenab-ı Hak içimizden biri olan, en güzel örnek olan Resulümüzün getirdiği vahye tabi olma konusunda hepimizin yardımcısı olsun.